İzmir'in Bornova ilçesinde önceden iş yeri olarak kullanılan 3 ayrı adreste tombala oynayan 220 kişiye 1.057.100 lira ceza kesildi. İzmir İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Gökdere Mahallesi'nde kumar oynandığı bilgisi üzerine harekete geçti. Mahalleye yapılan baskında binanın gizli bölmelerini tespit eden ekipler burada kumar oynayan 112 kişiyi tespit etti. Bu kişilere kumar oynadıkları ve sokağa çıkma kısıtlamasını ihlalden 538.160 lira para cezası uyguladı. Egemenlik Mahallesi'nde ise çeşitli yerlerinde güvenlik kameraları olan mekana duvarlarını kırarak giren ekipler, içeride bulunanların kumar oynadıklarını belirledi. Ayrıca mekanın paralelinde bulunan başka bir yerde daha kumar oynayan 23 kişi yakalandı. Jandarma ekiplerince bu iki adreste kumar oynadıkları ve sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal ettikleri gerekçesiyle 108 kişiye toplam 518.940 lira ceza kesildi. Her üç adrese yapılan operasyonda 220 kişiye toplamda 1.057.100 lira ceza kesildi.